Merhaba sevgili dostlarım, hoş geldiniz kanalıma. Nasılsınız, iyi misiniz arkadaşlar? Umarım iyisinizdir. Her şey gönlünüzce olsun diliyorum sevgili dostlarım. Bu kahve falını sizin niyetinize içtim arkadaşlar. İzleyene özel genel bir açılım olacak. Siz dileğinizi tutun, niyetinizi edin. Fincanınıza da ayrıntılı bakacağım. Tabağınıza da ayrıntılı bakacağım. Kanalıma abone olup zil bildirimini tümünü işaretleyerek ve videomu beğenirseniz daha geniş büyük bir kitleye sahip olmuş oluruz arkadaşlar. Beni de desteklemiş olursunuz. Emeklerimi karşılığında vermiş olursunuz. Beğenmeleriniz benim için çok önemli ve çok da değerli. Beğenmeler çok oldukça ben de çok mutlu oluyorum. Böyle motive oluyorum gerçekten arkadaşlar. İzlenmelerimiz çok iyi, abone olmalar çok iyi, beğenmeler de çok iyi olursa daha da mutlu olacağım, sevineceğim. Bakalım bugünkü kahve falınıza neler çıkacak arkadaşlar. Bütün dilekleriniz gerçek olsun. Bütün kötülükler gitsin. Bütün iyilikler sizi bulsun. Bakalım neler çıkacak. Siz dileğinizi tutun. Açıyorum güzel insanlar. Evet, bakalım neler çıkacak dostlarım. Bu fincanınızın içi şöyle göstereyim, siz de görün. Bakın. Şöyle bakın. Şöyle göstereyim. Evet. Arkadaşlar burada kocaman büyük bir balık var. Balığın etrafına da arkadaşlar dört rakamı çıkmış. Yani siz dört gün, dört hafta, bu dördüncü ayda olabilir Nisan ayı. dört gün, dört hafta ya da Nisan ayı. Onu söyleyeyim size. Bu tarihlerde büyük bir kısmet yakalayacaksınız. İş olur, aşk olur, evlilik olur, her şey olabilir. Kafanıza sıkıntı gidebilir. Ama bu dediğim tarihlerde çok özel, e, güzel bir bir şey yakalayacaksınız dostlarım. Umarım hayırlısı olur sizin için gerçekten. Siz mutlu oldukça dediğim gibi ben çok seviniyorum. Bursa'nın B'si, Edirne'nin E'si arkadaşlar. B ve E harfinden size gelecek haberle beraber siz yola çıkacaksınız. Bakın Bursa'nın B'si, Edirne'nin E'si. B ve E harfiyle beraber e, haber geliyor size. Siz de uzun bir yola koyuluyorsunuz arkadaşlar. Bakalım ne yolu olacak. B ve E harfi, öyle söyleyeyim size. Sağlık açısından arkadaşlar ufak tefek sıkıntılarınız var. Bedenen, ruhen, ama kendinizi toparlayacaksınız. Yani sağlığınızı toparladıktan sonra, bedeniniz yerine geldikten sonra arkadaşlar daha güçlü olacaksınız. Şu an ufak tefek rahatsızlığınız var. Ama bunları atlatıyorsunuz. Hiç merak etmeyin dostlarım. Kontrolü kaybetmişsiniz. Belirli bir süre elinizden kaçmış gitmiş. Şimdi kontrolleri tekrar elinize alıyorsunuz. Yani güç sizde arkadaşlar. Özel hayatınızda ipleri vermişsiniz. Şimdi ipler sizde. Yani şimdi ondaymış ipler. Şimdi ipleri siz alıyorsunuz. Yani gücünüze daha da bir güç katacaksınız. Öyle söyleyeyim size dostlarım.
Burada arkadaşlar büyük bir kaplan. Kaplan böyle şaha kalkmış. Size işaret veriyor. Yani her şeyin üstesinden geleceksiniz diyor arkadaşlar. Onu söyleyeyim size. Kaplan çıktıysa siz her şeyin üstesinden geliyorsunuz ve güçlüsünüz. Öyle görün kendinizi. Ben hep güçlüyüm, yaparım, ederim deyin. Her şey olur, merak etmeyin. Dinlenmeye çok ihtiyacınız var ama kendinize de biraz vakit ayırın arkadaşlar. Biraz yorulmuşsunuz. Hep başkalarına, hep başkalarına derken kendinizi geri plana atmışsınız son zamanlarda. Ee, ama dinlenme zamanı, biraz dinlenin, kendinize daha da bir çeki düzen verin derim arkadaşlar. Onu söyleyeyim size. Ve şu anda bir konudan dolayı da bir boşluk içindesiniz. Bu boşluktayken yalan yanlış hatalar yapabilirsiniz. Çok dikkatli olun arkadaşlar. Yani her insan boşlukta olunca yanlış hatalar yapabiliyor. Mayıs ayında bir nikaha katılacaksınız dostlarım. Beşinci ay çıkmış bakın. Mayıs ayında bir nikaha katılıyorsunuz. Burada bir bayan var. Bayanın üstünde iki tane ayak işareti var arkadaşlar. Bayan iki kişi çiğnemeye, ezmeye çalışıyor. Bu siz olabilirsiniz. Ailenizden biri olabilir. İki kişi. Bunların biri bayan, biri erkek. Bakın sizi ezmeye çalışıyorlar. Sizi yok etmeye çalışıyorlar ki onlar güçlü gözüksün, siz güçsüz gözükün. İki kişiye bakın, çok dikkat edin. Büyük bir aksiyon yaşayacaksınız evin içinde. Yani beklenmedik bir anda kardeşler arasında büyük bir aksiyon olacak. Şu an birini gözlemliyorsunuz. En doğrusunu yapıyorsunuz arkadaşlar. Gözlemleyin. Yavaş yavaş ilerleyin. Doğru mu, yanlış mı size karşı anlayacaksınız. Ama yavaş yavaş ilerleyin. İyi gözlemleyin derim dostlarım. Beklenmedik bir anda bir arkadaşınız size büyük bir şeyler sergileyecek. Sizi şaşırtacak. Laflarıyla, sözleriyle, hal ve hareketleriyle sizi şaşırtacak bir arkadaşınız var. Şok olacaksınız bunun dediklerine. Hiç beklenmedik size bir sürü şey söyleyecek. Siz çok hırslısınız ama biliyor musunuz? Bayağı böyle cömert, hırslısınız. Dediğim dediksiniz arkadaşlar. Bunun mükafatını alacaksınız. Şöyle söyleyeyim, birine siz tolerans tanıyorsunuz ama karşı taraf kıskanıyor. Siz ona tolerans tanıdığınız için sizi kıskananlar var. Bakın onu söyleyeyim size. Arkadaşlar mesaj geliyor. Telefon araması geliyor. Bildirim geliyor. Ya sosyal medyadan bildirim gelecek, ya telefonun arama gelecek, ya telefonunuza mesaj gelecek. Bakın onu söyleyeyim. Umarım hayırlısı alır. Ee, beklediğiniz teklif geliyor arkadaşlar. Her an her şey olabilir. Büyük değişiklikler olacak hayatınızda.
Çok iyimsersiniz. Bu güzel bir şey, tamam iyimser ama arkadaşlar herkese iyimserlik yapınca da olmuyor. Karşı taraf bu sefer bizi daha çok üzebiliyor. Merhametimizi kullanabiliyor. O yüzden çok iyimser olmak da değil. Her insana yapılmaması lazım yani, öyle söyleyeyim size. Bakın göz göze gelmişsiniz, gözlerinizle hareket ediyorsunuz. Yani birbirinizin gözünü okuyarak kimin ne demek istediğini o kapalı ortamda, o kalabalık ortamda anlayacaksınız. Ona göre işaret çakacaksınız birbirinize. Öyle söyleyeyim size. Beklediğiniz bir haber var. Bu haber arkadaşlar olumlu geliyor, olumsuz gelmiyor. Siz olumsuz zannetmişsiniz ama olumlu gelecek. Şöyle söyleyeyim arkadaşlar, ilişkisi olmayan, yalnız olanlara sesleniyorum. Sezgileriniz çok kuvvetli. Tam istediğiniz gibi bir profilde biriyle tanışabilirsiniz, bakın onu söyleyeyim. Tam istediğiniz profilde biriyle tanışabilirsiniz. Kendi sesinize, kendi kulağınıza kulak verin. Başkalarının lafını dinlemeyin. Çok güzel bir size bir karşıdan o adım gelecek. Bu bayan da olabilir, erkek de olabilir dostlarım. Yani bir fırsat var önünüzde aşk anlamında, yani öyle söyleyeyim size. Bir bayan var, sizi çok seviyor. Yani o kadar çok seviyor, sarmalıyor. Yani kimseye laf söz ettirmiyor. Çok dikkatli bakıyor size. Ama bu bayanla aranızda büyük bir bomba patlayacak arkadaşlar. Bu da en güvendiğiniz arkadaşınızla. Aranızda büyük bir bomba patlayacak. Öyle söyleyeyim size dostlarım. Dostlarım, sizin kapınıza biri gelecek. Sizden yardım isteyecek. Onu söyleyeyim size arkadaşlar. Bu komşunuz ya da akrabanız. Ona yardım edeceksiniz. Hadi bir, iki. Baktınız alışkanlık haline getirmiş. Sürekli sizden yardım isteyecek. Ama git çalış. Elini ayağını tutuyor. Git çalış yani. Hazıra konmaya çalışan tipler bunlar. Sakın ha sakın bunlara üçüncüye yardım etmeyin. Şöyle söyleyeyim arkadaşlar. E, bu ayın sonlarına doğru arkadaşlar iş yerinde ufak tefek bir e, böyle değişiklikler olacak. Bu ayın sonlarına doğru yani. Öyle söyleyeyim size. Şu an para açısından, yani ekonomik anlamda biraz bir durgunluk var hayatınızda. Yani maddi durumunuz birazcık böyle düşmüş. Ama hazırlıklı olun arkadaşlar. Ee, biraz daha zaman sonra o istediğinize kavuşacaksınız. Yani artacak. Yani para durumunuz yavaş yavaş adım adım artacak dostlarım.
Şöyle söyleyeyim, ben burada e, yüzük görüyorum. Yani umarım hayırlısı olur. E, ama burada güzel bir yüzük var. E, yüzük getiriyor size karşı cins. Yüzüğü getiriyor, onu söyleyeyim size. Önceden bir eşyanızı kaybetmişsiniz. Ona o kadar çok, o kadar çok üzülmüşsünüz ki. Şimdi ona benzer bir hediye gelecek size. Aynı eşyaya benzer. Burada e, sanki gelin görümce sürekli böyle kavga ediyor. Hiç değmez ki arkadaşlar böyle şeylere gerçekten. O da sizin ailenizden sayılır. Siz de onun yani. Abiniz üzülür ya da kız kardeşiniz, ablanız üzülür. Öyle yani. O yüzden hiç böyle şeylere takılmayın. Geçmişte e, bir konuda iftiraya uğradınız mı? Şimdi bu kişi acayip pişman. O kadar çok, o kadar çok ağlıyor ki. Yani sizden helallik isteyecek. Bilmiyorum siz kabul eder misiniz? Ama sizden helallik isteyecek biri var arkadaşlar. Onu net söyleyeyim size yani size sizden helallik isteyecek. Babanız ya da annenizle beraber uzun bir yolculuk yapacaksınız birkaç ay sonra. Ya babanızla ya annenizle. Net olmayan e, bir fikir var kafanızda. Bir netleştireyim kafamda. <coughs> Ona göre aileme söyleyeceğim diyorsunuz. Bir erkek ya da bir bayanla alakalı. Yani ciddi mi değil mi gibi onun gibisinden. Ama tanıştıracaksınız ailenize o bayanı ya da o erkeği tanıştıracaksınız yakın zamanda dostlarım. Umarım hayırlısı olur sizin için. İş yerinde size karşı hisleri yoğun olan biri var. Bakın bu bayan da olabilir, erkek de olabilir. Size karşı hisleri o kadar yoğun, o kadar yoğun ki. Yani nasıl diyeyim, böyle iş yerine adapte olamıyor yani sizi gördükçe böyle eli ayağı titriyor. Bayağı böyle e, nasıl diyeyim heyecanlı, böyle panik atak gibi diyeyim yani, öyle söyleyeyim. Bayağı sizden etkilenmiş. E, bu kişi galiba size açılacak dostlarım. Bakalım neler olacak. Dostlarım geçmişte e, bir kaza ya da bir şey geçirdiniz mi? Hala böyle kırıntıları var mı? Beyninizde, yüreğinizde ya da vücudunuzda. Moraliniz bozuyor mu? En azından sağlığınız yerinize çok şükür. Bu çok güzel bir şey. E, sizi şöyle söyleyeyim, kafanızı dağıtacak bir şeylerle uğraşmanız gerekiyor ve uğraşacaksınız da. İşinize, aşkınıza adapte olacaksınız. Ufukta güzel bir başlangıçlar var. Onu söyleyeyim size dostlarım. Manisa'nın M'si sizi gelip elinizden tutacak. M harfi bakın bu bayan da olabilir, erkek de olabilir. M harfi gelip size tutuyor. Yani ne konuda bilmiyorum tutuyor ama gelip size tutacak arkadaşlar. Güzel günler yakın. Kötü günler geride bırakıyoruz. Güzel günler yakın dostlarım.
Yabancı bir insan var. E, sizinle böyle muhabbet etmeye çalışıyor ama siz taviz vermiyorsunuz. Çünkü artık insan gerçekten kime güveneceğini şaşırıyor arkadaşlar. Dost dost olmuyor, düşman düşman olmuyor, bir değişiyor, bir düşman oluyor, bir dost oluyor. Yani bir arada biz de şaşırıyoruz yani ne yapacağımızı. Bu kişiyle dikkat edin derim. Biri sizin gelmenizi dört gözle bekliyor. Gelmeniz ona çok iyi gelecek. Yani sizin sayenizde böyle bayağı böyle bir rahatlayacak, öyle söyleyeyim size. Bazı şeyler arkadaşlar arkanıza duruyor ve bunlar aynaya yansıyor. Görmemezlikten geliyorsunuz ama mecbur görüyorsunuz. Bir şey de diyemiyorsunuz. Birkaç kişi var sizinle uğraşıyor. Sırf hani ortam bozulmasın, ailemiz bozulmasın diye ağzınızı açmıyorsunuz ama yani insanlar da bir yere kadar sabredebiliyor. Artık o aynadaki gördüğünüz şeyleri, yansıyan şeyleri dışarıya da yansıtma zamanı. Artık yansıtıyorsunuz. Öyle yani. Gönül bağınız var biriyle. Gönül bağınızı ama koparmaya çalışıyorsunuz arkadaşlar gitgide. Çünkü bu gönül bağı size gitgide hayatınızı zorlaştırıyor. Yoruyor. Yani bayağı böyle erimektesiniz yani, öyle söyleyeyim ben size. Bayağı böyle eriyorsunuz. Burada bir yara izi var. Geçmişten gelen bir yara izi, bu aşkla alakalı. Bu yara izinizi öyle güzel, öyle güzel kapatacaksınız ki dostlarım. Çünkü yara izinizi kapatacak biri gelecek karşınıza. O yüzden kapatıyorsunuz. Bayağı böyle bir rahatlıyorsunuz. Yara iziniz tamamen yok olacak. Bakın yara izi kolay kolay kaybolmaz. Ama sizin yara izinizi kapatacak. Yani size ışık serpiştirecek biri çıkacak. Yani umut dolu günler sizi bekliyor yani. Onu söyleyeyim size dostlarım. Burada çok güzel bir dolunay var. Yani bu dolunay e, sizin tam tepenizin üstünde çok güzel bir dolunay çıkmış arkadaşlar. Şu an e, çalıştığınız iş yerinde çok güzel bir şeyler sunacaksınız. Bir toplantı, bir şeye hazırlanıyor musunuz? Bir sunum gibi bir şey. Orada kendinizi o kadar güzel ifade edip o kadar güzel sunumlar hazırlayacaksınız ki arkadaşlar. Yani sizin fotoğrafınız baş köşede olacak. Yani onu söyleyeyim. Çok güzel fotoğrafınız baş köşede oluyor. Ruhunuzu arındırmak istiyorsunuz. Ama arındıracaksınız. Daha vakti var, acele ediyorsunuz bazı şeylerde. Acele etmeyin. Ruhunuzu arındırıyorsunuz arkadaşlar. Çok az bir zaman dilimi kalmış. Bu aralar çok değişken duygularınız var. Birbirine çok karışmış arkadaşlar. Bir başka bir başka böyle e, çok bazı şeylerden kaçıyorsunuz, kurtulmak istiyorsunuz ama bunlar da olan şeyler. Ama duygu karışıklığı yaşıyorsunuz şu anda. Bir konuda o kadar çok, o kadar çok tecrübelisiniz ki kardeşinize yardım edeceksiniz. Tecrübeli olduğunuz konuda ve onu zor durumdan kurtarıyorsunuz.
Sizi e, zedeleyen e, bazı olaylar var. O kadar çok bıkmışsınız ki arkadaşlar. Yani bıkkınlık noktasına gelmişsiniz o derece. Yani dertler bitmiyor, sıkıntılar bitmiyor. Yani siz diyorsunuz ben de bir güler yüz göreyim. Hep dert, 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 dert. Bıktım artık diyorsunuz. Bunlardan kurtuluyorsunuz. Yani müjdeli şeyler sizi bekliyor. Kuş gibi hafif olacaksınız arkadaşlar. Yani yelkenleri böyle açıyorsunuz. Kuş gibi hafif olacaksınız. Onu söyleyeyim size dostlarım. Akrabalarınızdan böyle e, birkaç tane bir tip var. Biri baba tarafından, biri anne tarafından sürekli böyle sıkıntı yaratıyor. Bunları artık siliyorsunuz. Babanızın da anne tarafınızda birkaç kişiyi siliyorsunuz arkadaşlar. Çünkü sizi bayağı böyle bir yormuşlar. Şöyle söyleyeyim, aranıza engel koyan bir kara kedi var. Bu engel koyan kimse, bu kara kediden kurtuluyorsunuz arkadaşlar. Ya bu engeli tamamen ortadan kaldırıyorsunuz. Şöyle söyleyeyim, platoniklere sesleniyorum. Karşılıksız seven açıklaması. Yani siz ondan hoşlanıyorsunuz, seviyorsunuz, onun haberi yok ya da o sevmiyor. Ama haberi olacak. O da size bir tutkuyla bakacak. Yani o da size bir başlangıç yapmaya çalışacak. Öyle söyleyeyim, bir güzel başlangıç var arkadaşlar. Onu hissedebiliyorum, görebiliyorum. Okul hayatınızı yarıda bıraktınız mı dostlarım? Yani okul hayatı yarıda bırakanlar, okumanın yaşı yok, devam edebilirsiniz. Açıktan okuyabilirsiniz. Ortaokul, lise, üniversite. En azından elinize bir de diplomanız olur arkadaşlar. Ama okumanın yaşı yok, e, devam edin. Burada bir kadın var, sürekli ağlıyor. S harfi çünkü bu kadınla uğraşıyor. O yüzden bu kadın ağlıyor. Yani burada bir bayan var. Bu ailenizden biri, siz değilsiniz bakın. Ya ablanız, ya kız kardeşiniz, ya anneniz. Ağlıyor ama habersiz bir şekilde ağlıyor. Kimse görmüyor. Gizli gizli ağlıyor. S harfi bu annenizle, ablanızla ya da kız kardeşinizle uğraşıyor. Var mı öyle tanıdığınız? S harfi. Bu kişiyi koruyun. Bu üç kişiden biri. Bakın onu söyleyeyim size dostlarım. Koşturduğunuz e, birkaç tane iş var. Arkadaşlarınız da sizin için koşturuyor. Çevreniz de sizin için bakınıyor, bakışıyor. Yani internetten de başvuru yapın, işkura gidin. Ama işle alakalı e, güzel gelişmeler var. Burada gözlüklü bir erkekten arkadaşlar çok güzel bir teklif alacaksınız. Büyük ihtimal iş teklifi olabilir. Bakın burada. Gözlüklü bir erkekten bir iş teklifi var. Umarım hayırlısı olur sizin için dostlarım. Bakalım tabakta neler çıkacak. Güzel insanlar. Şöyle sallayalım.
Alnı geniş bir kadın sizin evinize geliyor arkadaşlar. Tanıyor musunuz? Alnı bayağı geniş, buğday tenli bir kadın. Dileğiniz bakın L şeklinde oluyor. Az kalmış. Şu kadar bir vakit var. Bu kadar vakit sonra dileğiniz de olabilir. Bakın bu da tabağınız iç dostlarım. Bakalım tabakta neler çıkacak. Direkt gözüme Niğde'nin N'si. Yanında da İ harfi var. N ve İ harfinden e, size gelecek haberle arkadaşlar bayağı sevincinize sevinç katacaksınız. N ve İ harfi, öyle söyleyeyim size dostlarım. Dostlarım burada deste deste iki tane böyle gül var. Bir burada solda var, bir sağda var. Yani iki tane deste deste gül var. Yani sizin ailenize iki tane gül geliyor, deste gül. Yani kime gelecek bilmiyorum ama iki tane gül var arkadaşlar. E harfi birini çok seviyorsunuz. İsminde de olabilir bakın. Soy isminde de olabilir. Bu E harfi de sizi seviyor ama arada birkaç tane sıkıntı engel var. Bu sıkıntı engelleri çözdükten sonra E harfiyle tekrardan ilişkinize kaldığı yerden devam edeceksiniz dostlarım. Hiç merak etmeyin. Sizin için peşinizden koşan birileri var. O kadar çok bir şeyler yapıyor ki sizin için neler neler yapıyor. Siz yine de onu affetmiyorsunuz. Bir kere sizi kırmış, üzmüş, aldatmış, bu her şey olabilir. Ama yine de onu affetmiyorsunuz. Çünkü sen bir kere yaptın, yapan bir daha yapar. Büyük bir ihanet var işin içinde. Ya da başka bir şey, affetmiyorsunuz. Çevrenizde sizi kullanan biri var dostlarım. Yani bu kişi sizi resmen kullanıyor. Yani onu söyleyeyim size. Arkadaşlarınızdan biri, isminde ya da soy isminde S K N harfi olabilir bakın. Kullanıyor ama kullandırtmayın kendinizi. Gerçekten güler yüzüne inanmayın. Altında başka sebepler var çünkü. Üç kişi bir maddi yükün altına girmişsiniz. Üç kardeş olabilir, anne babanız siz olabilirsiniz, üç arkadaş olabilir, iş olabilir, her şey olabilir. Üç kişi bir yükün altına girmişsiniz. E, bu yükü sizi bayağı böyle bir götürecek götürecek ama kurtulacaksınız ama bayağı böyle bir zorlayacak sizi. Merak etmeyin. Ama kurtulduktan sonra da bayağı bir rahatlayacaksınız. Hep böyle hayaller kuruyorsunuz arkadaşlar. Acaba arzu ettiklerime ne zaman kavuşacağım? Ne zaman ulaşabileceğim? Ne zaman istediğim olacak diye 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 arzularınıza kısa zamanda ulaşacaksınız. Merak etmeyin. altı ay içerisinde kendinizi çok güzel bir şekilde toparlıyorsunuz dostlarım. Borcunuz bitiyor, harcınız bitiyor, önünüzü görüyorsunuz, sıkıntılar, dertler bitiyor. altı ay. Yani Şubat ayındayız. Mart, Nisan, Mayıs, Haziran, Temmuz, Ağustos'tan sonra bayağı böyle bir kafanız bayağı böyle bir rahatlayacak yani, öyle söyleyeyim size. Sabırlı olun.
Dileklerinize ulaşacaksınız. Aklı başında karar verirseniz, daha dikkatli, tedbirli olursanız, ayağınızı yorganınıza göre uzatırsanız dileklerinize kavuşuyorsunuz dostlarım. Bakın onu söyleyeyim size, dileklerinize kavuşuyorsunuz. İki kişi arasında bir yanlış anlaşılma olacak. Ufak tefek bir gerginlik yaşayacaksınız bu yanlış anlaşılmadan dolayı. Olabilir. Herkes birbirine yanlışlıkla bir şey diyebilir arkadaşlar. Bu da A ve R harfi evleniyor. İsminde de olabilir, soy isminde de olabilir. A ve R harfi evleniyor burada. Öyle çıkmış. Son noktayı koyuyorsunuz dostlarım. Birinden ayrılıyorsunuz. Sebebiniz o kadar büyük ki artık bu insanı çekemiyorsunuz. Bıkmışsınız. Bir değil, iki değil, üç değil. Artık arkamdan baka kalsın, ne hali varsa görsün. Ben bu insanı çekemiyorum diyorsunuz. Ve bu insanı da çekemeyeceksiniz. Bırakıp gidiyorsunuz. Yani bir ayrılık var. Bırakın ne hali varsa görsün. Burada bir masa var. Masada karşılıklı iki kişi oturmuşsunuz. Çok özel konular konuşacaksınız. İki kişi karşı cinsle oturup konuşuyorsunuz. İçinizdekileri, kalbinizdekileri döküyorsunuz ve rahatlıyorsunuz. Sizi çok dalgın gördüm. Yani bu aralar çok dalıyorsunuz. Böyle kapılıp e, duraklıyorsunuz, böyle düşünüyorsunuz. Bayağı e, sıkıntılı, stresli gördüm arkadaşlar. O kadar çok dalmayın. Yoksa boğulur gidersiniz. Şöyle söyleyeyim, çok güzel böyle inci taneleri var burada arkadaşlar. Yani böyle nasıl diyeyim? Siz inci tanesi gibisiniz. Bayanlar, erkeklere de sesleniyorum. Çok değerlisiniz. Hem de benim gözümde değerlisiniz. Ailenizin gözünde de değerlisiniz. Sizi çok seviyorum gerçekten. İnci tanesi kadar sizi bir nasıl diyeyim mücevher gibi görüyorum ben zaten sizi. Benim mücevherimsiniz zaten. Size çok uğur getirecek bir taş görüyorum burada. Yani bu taş size gerçekten çok uğur getirecek. Bakın burada inci taneleri var. Bu inci taşları size çok uğur getirecek yani öyle söyleyeyim size. Sizi uzun zamandır üzen bir olay var. Uzun zamandır kederlisiniz. Gözyaşı döküyorsunuz bu konuyla alakalı bakın. Bu konudan kurtuluyorsunuz. Bu dalgınlık da bitiyor. Yani sevinçten uçacaksınız. Yani ters giden işiniz düze çıkacak. Yani öyle söyleyeyim size. Arkadaşlar bahtınız açılıyor bakın. Üç gün mü desem, üç hafta mı desem, üç vakte mi, üç ay mı desem. Bayağı hayatınızda böyle büyük büyük gelişmeler yaşayacaksınız. Hatta e, siz bile kendinize şaşıracaksınız. Yani bu kadar gelişmeler nasıl oluyor, böyle büyük gelişmeler diye. Siz bile şaşıracaksınız dostlarım.
Şöyle söyleyeyim, aklınızda yokken e, bir anda aklınıza biri girecek. Yani aklınızda aşk, meşk yokken, hep iş, sağlık, aile varken kendinizi özel hayata zaten adapte edemiyorsunuz. Vakitiniz de yok zaten. Ama e, karşınıza biri çıkacak arkadaşlar. Ya bilmiyorum değerlendirir misiniz? Biri var ama. Burada bağ bahçeyle ilgilenen e, bir adam var böyle elli elli beş yaşlarında. Babanız olabilir, abiniz olabilir ama biraz sıkıntı para konusunda biraz dertli ama kimseye de söyleyemiyor. Biraz sıkıntılı çıkmış, bağ bahçeyle uğraşan bir adam bu. Arkadaşlar ellerinizi böyle açmışsınız. Böyle kocaman. Güç bende. Yani koşturduğunuz şeyin mükafatını, karşılığını çok güzel bir şekilde alıyorsunuz. Onu hissedebiliyorum ve görebiliyorum. Ellerinizi açmışsınız çünkü. Bir banka e, kredi olayınız var arkadaşlar. Kredi çekeceksiniz. Ya ihtiyaç ya araba ya ev kredisi. Umarım hayırlısı olur. Yani işiniz gücünüz olduktan sonra kendinize de güveniyorsanız gerçekten istediğinizi alırsınız dostlarım. Evet arkadaşlar, genel yorumunuzu yaptım. Videomu izleyen herkes beğenirse beni çok mutlu eder. Hepinizi seviyorum. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın dostlarım.